Arkadaşlar, buraya geçmeyin. Geç, geç, geç. Arkadaşlar, buradan geçmeyin.
Adım Ömer, soyadım Güneş. üç yıldır tekvando yapıyorum. Siyah kemerim. Ee, tekvando çok iyi bir spordur. Sağlıktır. Herkese tercih ederim. Hmm, vardı.
Adım Latif, soyadım Sezer. yedi yıldır bu sporu yapıyorum. Ee, siyah kemerim. Tekvando'nun e, sadece bir dövüş değil, aynı zamanda bir spor, bir arkadaşlık ortamı olduğunu burada öğrendim. Herkese tavsiye ederim bu sporu. Ee,
Adım Nurgül Olçay, dört yıldır te- e, bu sporu yapıyorum. İkinci pumum. E, ben burada saygıyı, sevgiyi ve tekvandonun sadece dövüş değil, e, spor olarak çok yararlı olduğunu öğrendim.
Adım Nuray, soyadım Olçay. Tekvando sporunu dört yıldır dört yıldan beri yapıyorum. Bu tekvando sadece dövüş sporu değil, aynı zamanda savunma sporudur. Tekvando salonunda antrenmanlarda kazanmayı, başarmayı, daha çok e, savaşmayı öğreniyoruz. Sadece dövüşmeyi değil, arkadaş çevremizi daha çok geliştiriyoruz. Tekvando sadece dövüş değil, savunma sporudur. Spor hayattır.
Adım Aslı Nur Yıldız. sekiz senedir bu sporu yapıyorum. Ee, siyah kemerim. Ee, herkese spor yapmayı tavsiye ederim.
Adım Melik, soyadım Aykut. Daha yeni geldim. Bir, bir yıl daha geçmemiş.
Merhaba. Ee, bugün bizleri ziyaret ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Özellikle Akhisar Belediye Tekvando takımı olarak yapmış olduğumuz bu çalışmayı kamuoyuna duyurmanız açısından bizlere bu fırsatı verdiğiniz için özellikle siz basın mensubu arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Yıllardır e, Akhisar'da spor adına hizmet etmeye çalışıyoruz. Akhisar Belediye Spor Kulübü bünyesinde de Tekvando takımı antrenörlüğünü yerine getirmeye çalışıyorum.
E, spor denince zaten konuşsak, istediğimiz kadar konuşalım, ne zaman ne de süre yeter. Yazmaya kalksak yine aynı şekilde sporu anlatmak, sporu ifade etmek çok süre alır. Fakat asıl bunu yaşamak lazım. Bizim de burada amacımız eğitmen olarak çocuklarımıza bu sporu sevdirmek, çocuklarımızın sosyal ortam yaratmak ve tabii ki bu çatının oluşmasında ve bu ailenin bireyi olarak da bir araya gelmesini veren, imkan veren Akhisar Belediye Başkanımız Sayın Salih Hızlı ve Kulüp Başkanımız Hüseyin Eryüksel gözetiminde ve sorumluluklarında bizler de görevimizi yerine getirmeye çalışıyoruz. Her zaman ilkleri başardık. Belki hafızalardan silinmiştir, unutulmuş olabilir. Fakat biz ulusal anlamda yapmış olduğumuz çalışmalarla hem kulübümüzü hem de ilçemizi ve ilimizi ulusal anlamda büyük başarılara imza attık. Hiç unutamadığımız iki bin dört yılında Akhisar'da yapmış olduğumuz Türkiye Şampiyonası'nın ev sahipliği organizasyon olarak ve, e, sayamayacağımız, burada şu an zaman olarak da çok süre alacağı çalışmalarımız oldu ve aynı şekilde de devam ediyor. En son yapmış olduğumuz çalışmalar özellikle son iki bin on iki, iki bin on üç ve iki bin on dört yılları içerisinde dünya derecesi, olimpiyat derecesi ve Türkiye dereceleriyle çocuklarımız bu başarıyı, bu heyecanı yaşadılar ve bizleri de mutlu ettiler. iki bin on dört yılı içerisinde de özellikle hem Türkiye derecesini hem ulusal, uluslararası derecesini kazanmayı bizleri mutlu ettiler. Şu an önümüzde özellikle Kasım ayı içerisinde de Turkish Open dediğimiz uluslararası G bir turnuvası, dünya sıralaması niteliği kazanan ve olimpiyat seçmelerinin de bu G bir turnuvalarındaki puantajlarla ortaya çıkan bir sporcumuzu oraya hazırlıyoruz. Bu sporcumuzun zaten hem Türkiye derecesi aynı zamanda da milli sporcu olması hasebiyle kendisinin yaş grubunda ve kemer durumundan da bu yarışmaya girmeye hak kazandı. Ve Kasım ayının yirmi sekizinde de Antalya Belek'te Uluslararası Olimpik G bir turnuvasına katılacağız. Bu, e, aynı zamanda da bir ilki başaracağız. Her zaman olduğu gibi her zaman ilkleri başarmaya çalışıyoruz. Ve elhamdülillah da yüzümüzün akıyla ve başarıyla da bu işin içerisinden çıkıyoruz. Ve iki bin on beş yılı olarak da, e, Yıldızlar Avrupa Şampiyonası hedefliyoruz. Özellikle, e, bu konu içerisinde gerekli çalışmalarımızı, gerekli antrenmanlarımızı ciddi anlamda üst seviyede tutuyoruz.
Araştırma, Ar Ge konusunda, antrenman planlaması konusunda gerekli duyarlılığı ve hassasiyeti gösteriyoruz. İnşallah iki bin on beş yılında Akhisar'ın öz ve kendi bir çocuğunu sıfırdan çalışarak ve aynı şekilde Akhisar'ın kendi yetiştirmiş olduğu bir antrenörle, kendi öz antrenörüyle ve öz sporcusuyla Avrupa'da İstiklal Marşımızı okutmanın heyecanını inşallah hem Akhisar olarak hem kulübümüz olarak ve ilimiz olarak bu mutluluğu paylaşacağız. Ve yine bir ilki başarmak için gayret edeceğiz ve sabırla çalışıyoruz. Sonuç olarak bizlere özellikle bu imkanı veren başta belediye başkanımıza, kulüp başkanımıza, tüm yöneticilerimize, tüm büyüklerimize teşekkür ediyorum. Bu imkan sadece şahsım adına burada antrenörlük yapma görevi değil, bu sevmiş olduğum görevde yıllardır, otuz yıldır, otuz beş yıldır yaklaşık hayatımı ve kendimi adamış bulunmaktayım. E bu hizmet ve bu fırsat verilerek de bu sevdiğim işimi de çocuklarla beraber en güzel noktada yerine getirmenin heyecanını yaşıyorum. Ve bizleri özellikle yanımızda olan ailelerimize ve gençlerimizin, buradaki sporcularımın vermiş oldukları bu emeğe ve beraber çok güzel diyalogumuza daha da beni heyecanlandırıyorlar. İnşallah güzel sonuçlar alacağız ve bu güzel sonuçları Akhisar olarak da paylaşacağız. Tekrar teşekkür ediyorum. Sizlere de başarılar diliyorum.